Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine bir kadını övdüler. Ya Resulallah, bizim bir komşu var. Sabaha kadar namaz kılıyor, akşama kadar oruç tutuyor. Öyle bir kadın ki. Aynı yanındaki komşunu birine dedi ki sen de tanıyor musun? Onu tanıyorum. Nasıl dedi? Evet ya Resulallah. Bu kardeşim doğru söylüyor. İbadet taatı bu şey. Ama kanmazlığı var dedi. Komşudan alır lafı, beriki komşuya getirir. Damattan alır kaynatıya götürür. Kaynatadan alır geline götürür. Gelinden alır kaynanaya götürür. Mahallemizde huzur bırakma. Yazıklar olsun ona. Yazıklar olsun ona. Yazıklar olsun. Sabaha kadar yorgunluğu, akşama kadar açtığı yemekler al. Cömertlik hakkında da böyle söylüyor. Çünkü cimrileri Cenab-ı Zülcelal Hazretleri seviyor. Kendisi kani olduğu için. İsyan edene de, inkar edene de, süvene de neler yaparlarsa yapsın, Allahu Teala Hazretleri onlara Rezzak ismiyle rızkını veriyor. Rahmet ismiyle rahmediyor. Onları serbest bırakıyor. İstedikleri duaları kabul ediyor. Öldükten sonra da onlardan hesabı soracak. Hem Müslümanlardan hem de kafirlerden.